Baba dur ya, kız uyuyor.
Gel bak gel gel. Ah.
Aa benim tutulmuş ha.
Mükellef bir kahvaltı masası hazırladım. Kız hep böyle yediğimizi zannetsin, tamam mı?
Şimdi sakin, sessiz baba tamam.
Tamam.
Biz yiyelim gel.
Ah. Aa, gü- günaydın.
Günaydın kızım, günaydın.
Ay Feridun amcacığım var ya, senin bu oğlun hiç içmeyi bilmiyor.
Ee?
Dün gece dükkana geldi, bu küfelik oldu. Yani ben de bıraksam dükkanda yatacak ama sen merak edersin diye aldım bunu buraya taşıdım. Ama tabii cüsse malum, belim tutuldu, mahvoldum. Biraz soluklanayım derken uyuyakalmışım, kusura bakma.
Sağ olasın Ateş kız, eline sağlık.
Aynen baba. Ellerine sağlık vallahi.
Bu akşam kim nerede?
Vallahi ben senleyim baba. Since bin dokuz yüz seksen üç yani.
Sana sormadık biz. Genelde herkes evde toplanıyormuş. Sen de dükkanı açmazsın bugün. Akşam bize gelirsin.
Ha yok Feridun amca, onu yapamam. Abimi yılbaşı gecesi yalnız bırakmayayım.
E canım o da gelsin bize.
Ya baba baba ya.
Dur.
Benim torun nerede? Hem senin abin niye böyle yalnız kalıyor?
E, Kaan Eskişehir anneannesine gidiyor.
Babasını bırakıyor Kaan'a. Vay anasını. Bütün seyahat planlarını iptal ediyorum. Onlar da bu akşam burada olacaklar.
Nasıl olacakmış o iş?
Yapayım da görürsün. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Ay. İyi uyudun mu?
Hı hı.
Ben de. Ah.
Günaydın.
Oy, ne haber?
Size kahvaltı hazırladım. Ama bıçağa dokunmam yasak olduğu için ellerimle kopardım. Ateş yakmam yasak olduğu için çay yapamadım.
<laughs> Ne güzel.
Aferin benim becerikli oğlum.
Ay.
Hmm, müthiş.
Ay, en sevdiğim.
Ben biraz deli yaptım ki annem korkup senin yanına gelsin diye.
Aferin.
Feridun dedem sizi aradı mı?
Yo.
Tamam, Barca abi mesaj atmış. Akşam yılbaşında bizdesiniz demiş.
Oğlum sen nereden biliyorsun?
Siz uyurken küçük bir film izledim. Oradan tatlı komşu da mesaj atmış, cevap vermemişsin, ayıp olmuş. Hmm. Gelecek misin demiş.
Öyle mi demiş? <laughs> Haklısın, ayıp oldu çünkü onlar dün akşam birime gideceklerdi ve benim de orada olmam lazımdı. Ee, neyse ben şimdi onlara hemen bir cevap yazarım. Yani onlar şey bu boksörün profilini çıkaracaklardı. Ee, ama tabii annen ısrar edince burada kal diye ben de onu kıramadım. E siz ne zaman gideceksiniz annene?
Ne Hakan meselesi var.
Yağmur, o mesele seni alakadar etmiyor. Sen sadece yerini öğrenince bana söyleyeceksin, ondan sonra bitiyor.
Ya benim de olmamı istedi. Hem zaten çok uzun sürmezse atlar arabaya giderim. İki saatlik yol.
Tamam neyse bak benim çıkmam lazım o yüzden kusura bakma küçük adam. Ellerine sağlık. Sen de bir şey gizlemeye çalışma benden, telefonumu dinletiyorum ona göre.
Oha.
Yani sadece bu olay özelinde. Barca bak ben şimdi çıkıyorum, istersen İhsan'la buluşalım. Tamam haydi. Öptüm sizi.
Oğlum bir yumurta mı kırsak yanına acaba? Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.